Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte T N T modunu inceleyeceğiz. Hadi başlayalım. Birincisinden başladık. Ufak bir patlama oldu ama yani bunda hiçbir şey olmuyor. Sadece sizi uçuruyor galiba. Evet. Bunun bir zarar verdiği yok. Canımızı götürüyordur. Allah. Bu C dört hemen patladı. Bu da hiçbir şey yapmadı arkadaşlar. Bu ne yapacak bakalım. Oha. Arkadaşlar bu da böyle bir patlama yaptı. Şu elimdeki. Şimdi mavi. Ee, şuraya koymasaydık bakalım ne yapacak bu acaba. Ama bunu sürükleyebiliyor. Ha, bu ne? Yavaşlık verdi. Kaç saniye? on saniye iyi. Maviye baktık. D, Y, N. Bu neymiş? Bit artık be. Üf. Yaktık. Oha! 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 Üf. X dört neymiş? Yaktık. Patladı arkadaşlar. Bu da böyle arı şekli. Lan! Bu ne? Arı şeklinde bir şey oluşturdu arkadaşlar. Bu ne oğlum? Oyun da kasıyor. Oha arkadaşlar böyle bir şey oldu. Bu ne oğlum böyle? Ne patladı be. Bir de iki tane en sonlar var. Bakalım bu ne yapıyor? Oo, alevlendi. Abo! Arkadaşlar bu kadar alev yaptı. Ben bu kadar alev görmedim be. Böyle noktalı bir şey. Yaktı. Ne oldu buna? Örümcek ağ mı yaptı? E bu zaten troll şeyi bildiğin. Abi üstünde dur dersin. Lan sıkıştım dersin. Şuraları bir yakalım. Arkadaşlar. Ne oldu? Çakmağı da atalım. Arkadaşlar biraz evleri yakalım. Ben bir tane ev yapayım. Şöyle şunları da ekledik mi tamam. Arkadaşlar köylülere böyle bir şey yaptım. İçinde kirliler var. Kirli. Arkadaşlar bunları hiç sormayın. Bunları denedim ben, bunlardan hiçbir şey olmuyor. T N T patlatalım. Arkadaşlar T N T'mizi patlatıyoruz. Üstünde patlatalım evet. Yak bakalım. Öyle yanmıyor değil mi? Evet evet yanmıyor. Arkadaşlar bütün evi kapladı. Çok güzel. Üf, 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 üf. Küçük bir ev yapmıştım da. Kaçıyorlar. Bakalım kim yaşayacak.
Hayda. Yaşadın be. Ama seni şimdi öldüreceğim. Şu T N T elimizde kalsın. Gel abi gel gel. Bir tane T N T vardı evet. Gel buraya abi. Bundan kaçamazsın ama. Hadi bundan kaç da göreyim hadi bakayım. Ne oldu? Nasıl kaçtın ama? Arkadaşlar o zaman videomuz bu kadardı. Görüşürüz. Ve